Naraka Bladepoint'ten defalarca bahsettim. Oyunu birçok kez ele aldım, inceledim. O yüzden bu videoda tekrar aynı şeyleri konuşmayacağım. Sadece konuşmamız gereken önemli yeniliklerden bahsedeceğim. Ve bir de 400 lira ödül havuzluk bir etkinliğimiz vardı. Etkinliğimizin adı Be Greater Together'dı. Takım arkadaşlarınızla beraber güzel kombolar eşliğinde aldığınız killer sonucu 400 liralık ödül havuzundan yararlanma şansınız vardı. Etkinliğimizin kazananlarını açıklayacağım ama önce dediğim gibi bahsetmemiz gereken çok önemli noktalar var. Gelin önce onlara bir bakalım. Naraka Bladepoint geçtiğimiz günlerde ikinci yılını kutladı ve buna özel NarakaFest adında yeniliklerle dolu bir etkinlik düzenledi. Bu etkinlikte oyuncuları sevindirecek birçok mükemmel duyuru da yapıldı. Bunlardan bence en önemlisi oyunun 13 Temmuz'da her platformda ücretsiz olacağı ve PlayStation 5'e geleceği haberiydi. Çünkü PlayStation 5 kullanıcıları Naraka'yı baya baya bekliyorlardı. Hatta ben etkinliğin videosunu izlerken böyle chatte abi PlayStation 5'i duyurun artık, PlayStation 5 duyurun artık diye baya yorum vardı. Ve bu gerçek oluyor. Biliyorsunuz ki Naraka çıkış yaptığından beri Steam, Epic Games gibi mağazalarda belli bir fiyat bandından satıştaydı. Daha sonralarda Game Pass servisine de geldi oyun ve Game Pass aboneleri oyunu ücretsiz olarak oynayabildiler. Bu zamana kadar tarihin en çok satan 200 oyun arasına girmeyi başaran Naraka Bladepoint ikinci yıl dönemiyle birlikte artık oyunu ücretsiz yapıyor. Bunun nedeni ise 20 milyonu aşkın oyuncu kitlesini daha da genişletmek istiyor. Bu yüzden oyun PlayStation 5 konsoluna gelişiyle beraber bütün platformlarda ücretsiz olarak oynanılabilecek. PlayStation 5'te dahil. Tabi illaki benim gibi, senin gibi oyunu böyle para verip alan oyuncular olmuştur ve bu oyuncuların aklında oğlum biz enayi miyiz de para verdik o zaman gibi düşünceler yer etmiş olabilir. Ama Naraka bunun da önüne geçmek adına oyuna para ödeyerek sahip olan oyunculara bunun karşılığında çok değerli oyun içi ödüller verecek. Yani oyunu ödeme yaparak sahip olan oyuncuları bu mağduriyetten kurtarmak istiyor. Ve gerçekten büyük anlamda böyle çok değerli ödüller vereceğini söylüyor. Oyunu bu zamana kadar rekabetçi olarak tek kişiyle herkese karşı, ikili takımımızla ikili takımlara karşı ya da üçlü takımımızla üçlü takımlara karşı oynuyorduk. Yani rekabetçi olarak bu modlarda oynuyorduk. Yeni gelecek oyun moduyla beraberse 12 vs 12, yani 12 kişilik takımımızla 12 kişilik takıma karşı direkt olarak team maç kavramıyla da oynayabileceğiz. Bu zamana kadar hani Wolf Team gibi, ne bileyim Point Blank gibi, S4 Ligi gibi oyunlar oynamışızdır. Hani bir takım ve bir takım vardı böyle. Herkes herkese karşı değil. İki ayrı takım vardı. Naraka Bladepoint'te bu tarz bir mod getirerek hani isteğimize bağlı olarak böyle takım versus takım kavramıyla da oynattıracak bize. Buna ek olarak yepyeni bir PvE mod da geliştiriliyormuş. Yani ekibimizle birlikte oyunun hikaye odaklı tarafında PvE olarak oynayabileceğimiz devasa bir mod gelecek. Şu an oyunda bir PvE modu vardı ama bu çok daha özel bir mod olacakmış. Öyle çok detay veremediler. Bunun geliştirme kavramının ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur gibi cümleler kurdular. Ama dediklerine göre çok çok mükemmel olacakmış. Yani bayağı böyle dibimiz düşecekmiş. Bunu da bekliyoruz. Ayrıca oyuncuların bolca easter egg bulabileceği ve yepyeni keşifler yapabileceği yeni ve devasa bir lobi geliştirilmiş. Bu lobide ekibimizde müzik grubu bile kurabileceğiz. Ya o kadar büyük yenilikler varmış ki içeride. Böyle hani kendimizi rahat hissedebileceğimiz, birlikte keşiflere çıkabileceğimiz, Battle Royale kavramından ziyade biraz da böyle MMO kavramını oyuncuya hissettirmek istedikleri bir lobiymiş bu. Özellikle şu müzik grubu olayı bayağı hoşuma gitti benim ya. Bayağı böyle güzel duruyordu.
Son olarak da oyuna Lu Ying Ling adında tilki kadın formunda yeni bir karakter ve çift kılıç statüsünde Hellbers adında mızrak ve bıçak birleşimine oluşan yeni bir silah eklenecek. Naraka Fest'te duyurulan önemli haberler bunlardı ama bunlar dışında daha birçok şey duyuruldu. Benim bahsetmediğim duyurulara ulaşmak içinse açıklama bölümünden NarakaFest etkinlik videosunun linkine tıklayabilirsiniz. Şimdi etkinlik için bana gönderilen gameplayleri hep beraber izleyelim ve kazananları birlikte açıklayalım. Evet, kendisi şu an tek başına birine saldırmış. Güzel free bir kill almış. Yani takım arkadaşı Justina Gu. Evet. Kendi şey Yatohimo oynuyor. Takım arkadaşı Justina Gu. Ya normalde bir ilişkileri yok ama etkinliğe kabul edebiliriz. Çünkü bazı videoları fark ettim böyle herkes ilişkili oyuncu almamış. Kabul edebiliriz. Evet, Oyun Makinesi YouTube kanalı Necmettin Turan ve Uğur Kara güzel bir takım oluşturmuşlar. Ve şu an Necmettin abi tek başına saldırıyor. <laughs> Yani, wow, Uğur Bey de girdi işin içine. Güzel, güzel. Bir mızrakla rakibi şey yaparken, stunlarken öteki de kılıçla şey yapmış. Güzel bak mesela şey seçimleri güzel. İkisi de aynı kılıç şeyini seçmemiş. Mesela mızrağın ya da sopanın o rakibi dondurucu etkisiyle kılıcın kesici etkisini kullanmaları bence hoş. Beraber güzel saldırılar gerçekleştirmişler. Oho bak aynı anda uçuşları çok iyi. <laughs> Aynı anda uçuşları bayağı iyi. Güzelmiş. O bayağı beğendim onu. Çok iyiydi o. Ya beraber aynı anda onu o şey yapmaları bak bu da çok güzel kill. Bu da bayağı güzel. Oo, oo. Bayağı böyle 50 kişinin arasında kalmışlar. Ama iş yapmışlar yani bak hayatta kalmışlar. Yaşlılar maçlar ama yapıyorlar ha. Yemin ediyorum. Tam bunlar güzeldi. Güzeldi. Huzur evine erken size daha biraz daha yaşayabilirsiniz. Umut ve arkadaşı Barış katılmış. Senior Trust, Umut Güven ve Barış İjen. Bakalım ne yapacaklar. Aha. Karşılarında dört kollu devasa tehlikeli tuttum mu yere indiren zor bir düşman var. Bakalım ne yapmışlar. Onun inmesini beklemişler. Yani Son ultiyle de kill'i almışlar. Yani Vesemir Rivia. Vesemir Rivia ve Geralt Rivia. Oo. Combo çok iyiydi. Combo acayip iyiydi. Combo gerçekten bayağı iyiydi. Oğlum çok iyi lan. Bak mesela burada ilişki de var karakterler arasında. Yani karakterlerin usta ve öğrenci ilişkileri olduğunu biliyorum. Takeda Nobita da ve Healer karakterin adı neydi ya? Adını unuttum ama usta çırak ilişkileri var bu iki karakterin ve komboyu çok güzel akıl etmiş ha. Bayağı iyi. Bu kill çok iyi. Birinci belli gibi. Çok iyiydi. Bunun olayı rakibi elinde tutuyor, öteki de ok atıyor. Yani fena değil, hoş bir combo. Güzel bir combo. Başarılı. Çalışır yani ha. Bu mesela özellikle 3 kişilik takımlarda da çok iş yapar. Çünkü 4 kişiye kadar alabiliyor eline. 3 kişi eline aldığında alttaki 2 kişi de aynı adama odaklanarak güzel iş yapar. Mesela bu kombolara bakın. Oyun oynayan arkadaşlar bu komboları kullanabilirsiniz. Çok başarılı kombolar yani, iş yapar. Adamın kafasına ok geçirmiş. Adam hala ah diye can çekişiyor. <laughs> Güzel. Burada bak <laughs> oku bitmiş, o yere atıyor. O da hançerle şey yapacak ama. Aslında orada mesela kılıcı şarjlayıp tam yere atışıp sektirişini hançerle girse diye girse orada büyük bir olay combo çıkabilirdi. Onu yapmamış ama olsun, güzel. Ha, burada komboyu ters çalıştıracaklar herhalde. Stun sonrası elinde tutuyor bak. Çok başarılı ya. Çok başarılı combo. İkisinin canını eritip yere vurup öldürecek mi? Başarılı. Başarılı. Çok başarılı. Ve Wu Chen üstüne go bak. Bunlar da güzel <laughs> editasyon. Editli bir ilişki şey edit. Editli ve editasyonel ama bayağı iyi lan görselleri falan.
Güzel. Headshot. Tüm katılımcı videolarını izledim. Bu sonuçta kazananları ve kazandıkları euro ödüllerini açıklıyorum. Birinci takım ve Zemi Rivian takımı, çünkü hem karakter ilişkisi olarak mükemmel bir seçim yapmışlar hem de bu karakterlerin yeteneklerini harika bir şekilde kombolamışlar. Özellikle Takeda'nın rakibi uçtuğu yere heal yeteneğiyle ışınlanıp saldırı yaparak havada kill kombosu oluşturmaları çok çok akıllıcaydı. Bu fikri kim bulduysa alnından <laughs> öpüyorum yani, bayağı iyi. İkinci takım silah seçimlerinin birbirlerini rahatlatmaları ve mükemmel hook saldırılarıyla tam bir takım uyumu göstermeleriyle oyun makinesi kanalı. Üçüncü takım kesinlikle Rana ve Dandelion, çünkü rakibi yakalayıp havada standlı durumda tutarken ok saldırısıyla kritik vuruşlar indirerek acı çektire çektire öldürme fikri hem çok canice hem de çok mantıklı. Dördüncü takım Senior Turus ve Barış Jen, çünkü profillerine baktığımda çok yeni oyuncular olmalarına rağmen hızlıca iyi bir ekip olmayı başarmış olmaları bu etkinlikte onları şanslı bir noktaya taşıyor. Beşinci takımsa ZX'i arkadaşı, çünkü Wu Chen ve Justin Gu'nun karı koca ilişkisinden yararlanmış ve çok akıllıca, çok editasyonel ve tatlı bir içerik göndermişler. Diğer katılımcılara da çok teşekkür ediyorum ve bu etkinliği bana yapma şansı verdiği için Naraka Bladepoint ekibine de ayrıca teşekkür ediyor. İkinci yaşında kutluyorum. Kazananları tebrik ediyorum. Katılımcılara da teşekkür ediyorum. Bu videoyu da sonuna kadar izlediğiniz için sizlere ayrıyetten teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.